10. sınıflar 32. föyümüz arkadaşlar. Föyümüzün konusu dik yamuk. Burada şimdi bunu anlatacağız. Dik yamuk nedir arkadaşlar? Paralel iki doğrumuz arasındaki. Şimdi yamukta iki tane kenarımız karşılıklı paralelde. İşte bu paralel olan doğrular arasındaki kenar uzunluğumuz dik buluşuyorsa arkadaşlar, bir tane açımız dikse diğeri de dik olacaktır otomatikman. Çünkü diğer iki kenarımız paraleldir. Buna biz dik yamuk adını veriyoruz. Evet, mesela burada dik yamuk olduğunu söylemiş. Yani A'mız dikmiş. Bu durumda D de otomatikman dik oluyor. Çünkü üst taban alt tabanla paralel arkadaşlar. 7 var, 4, 4 x'i bulunuz. Bir tane C'den biz dik indiriyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Üstteki 4 uzunluğu aşağı yansıdı. 7'den geriye sağda 3 kaldı. Soldaki 4'ümüz de sağa yansıdı arkadaşlar. Burada 3, 4, 5 üçgeni elde edildi. Yani x'imiz hemen bulundu. Dik yamuk üst taban alt tabana paralel olduğunu söyledi. Açıortay 8, 13 x'i bulunuz. Şu açılarımıza alfa alfa diyelim. Üstteki alfa arkadaşlar Z kuralından aşağı yansıdı. Böylelikle burada alfa alfa ikizkenar bir üçgen oluştu. Yani 13, 13. AB uzunluğunun da 13 olduğu görülmüş oldu. Şimdi kalemimizi değiştirelim. Ve şimdi D'den birlikte biz indirelim arkadaşlar. Bu dikimiz sayesinde 8 uzunluğu aşağı yansıdı. Toplam 13'tü. Sola 5 kaldı. Ve sola 5 kaldı. Evet arkadaşlar, burada hipotenüs uzunluğu da 13 olduğu için diğer dik kenarımız 12 olmalı. 5, 12, 13 üçgeni. Bu 12 zaten x'in yansıması değil mi? Evet, üst taban alt tabana paralel dik yamuk 3, 6 AB bulunuz. Arkadaşlar yine diğer köşemizden dikimizi biz indiriyoruz. Ve burada dikten dik indiği için Öklit bağıntısı doğdu. 3 uzunluğu alt kısma yansıdı. Şuraya H noktası diyelim. 6 sola yansıdı. AH uzunluğuna X diyelim arkadaşlar ve Öklit bağıntısının bize verdiği özelliği kullanalım. Dikten dikilmişse inen dikin karesi 6'nın karesi eşittir. Ayakların çarpımına x'in ve 3'ün çarpımına 36 eşittir x çarpı 3. O halde x'imiz burada 12 bulunur. Bizden AB uzunluğu isteniyor. AB uzunluğu bu uzunluğun tamamı. X'imiz 12. 3 de burada sağda var. Toplam 15 yaptı. Evet, dik yamuğumuz var. EAB eşkenar üçgenmiş. EAB arkadaşlar eşkenar. Yani açılarımız 60, 60, 60. Bunu söyleyelim. Sonra burada mavi kalemi seçelim ve DC'yi devam ettirelim. A'yı da devam ettirelim arkadaşlar. Bu 60 ters açılardan yansıdı. A'daki 60, 60 Z kuralından sol üstte yansıdı.
B'deki 60 da yansıyor veya 60, 60, 60, 180'e tamamlayıp burada eşkenar üçgeni görebiliriz. 4, 4 her tarafa yansıdı. Şimdi tabi elbette A açısı 90 ise D de 90 arkadaşlar. Tamam. Burası bize yeter. Şimdi arkadaşlar 30, 60, 90 üçgenini fark ediyoruz. Şu kahverengiyle belirttiğim üçgende 90 var. Şu noktaya M, M noktası diyelim. M köşesinde 60 var. A'da öyleyse 30 olmalı. 30, 60, 90 üçgeni. 30'un gördüğü uzunluk 6. 30'un gördüğü 6 ise 90'ın gördüğü arkadaşlar 12'dir. 12'dir. 12. Yani A'dan M'ye giden uzunluğumuz 12. 4 burada yazılıydı zaten. O halde alt kısmı 8 kaldı. Burası 8, 8, 8. EAB'nin çevresi öyleyse 24. Bu kalem iyi değil ya. Bunu değiştirelim arkadaşlar. Dik yamuk paralel E orta noktaymış. 5, 12, 11 x'i bulunuz. Evet, buradan E'den arkadaşlar paralel bir doğru çiziyoruz. Tabii şu adamlar dik dik gidiyordu. Bu da paralel çizdiğimiz için bu da dik. Ve E köşesi CE, CB tabanlı ortadan böldüğü için çizdiğimiz noktaya K noktası diyelim. K da AD'nin tam ortasıdır arkadaşlar. Neden? Bunlar paralel doğrular. Paralel olduğunu biz kabul ettik. Tabii AB ile DC zaten paraleldi. Biz K'yı paralel çizdik. 12 6 6 böldü. Çok güzel. Buradaki KE bizim çizdiğimiz KE doğru parçası arkadaşlar kimdir? Orta tabandır. Orta taban. Orta taban nasıl bulunuyordu? Üst tabanla alt tabanın aritmetik ortalaması. Üst taban 5, alt taban 11, aritmetik ortalaması 8. Burada ne doğdu? 6, 8, 10 üçgeni doğdu. Dik yamuk var arkadaşlar. Bakın burada arkadaşlar iki eşit uzunluğun arasındaki bağlama açısı 90 derece. Bu bize ne diyor biliyor musunuz? Burada benzerlik ara. Benzerlik arayacaksın. Ya hocam ben burada benzerlik arayacağım, nereden bileceğim? Biraz çözüm tanımanız lazım işte arkadaşlar. Bunun için geometride sadece bilgi, yani sadece formül bilgisi bize yetmiyor. Çözüm incelemek de lazım tabii ki. Buraya ben bir 90 tamamlıyorum. Burada bir üçgen yapacağım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi açılara isim verelim. Bu da 90 tabii. Alfa diyelim, beta diyelim. Alfa beta 90. Alfa 90, beta, beta 90, alfa. Görüldüğü üzere şu noktada F noktası diyelim. BFC üçgeni ile CDE üçgeni arkadaşlar açı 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 benzerliği var. Yetmedi.
Benzerlik yetmiyor. Bir de adamların arkadaşlar her iki üçgende 90 gördüğü uzunluk aynı. O halde bu iki üçgen eş üçgendir. Çünkü benzerlik oranımız 1. O halde burada alfanın gördüğü uzunluk 7 ise sağdaki üçgenimizde de alfanın gördüğü uzunluk 7 olmalı. Bakın sonra DA uzunluğu 9. DA 9 ise FB de 9 abi. Bu adamın yansıması bu. Burada beta'nın gördüğü 9 oldu. Beta'nın gördüğü 9 ise elimizdeki soldaki üçgende de beta'nın gördüğü 9'dur diyoruz. Ve böylelikle FD uzunluğunun tamamı 16 yaptı. Bu 16 aşağı yansıdı. Bizden ne isteniyordu? AB isteniyordu. İster AB istensin, isterse daha başka bir uzunluk istensin. Şu an hepsine ulaştınız zaten. Şekildeki tüm uzunluklar bulundu. Paralellik var. Dik dik 4 16. Şurada da dikimiz var tabi, yansımış. Ama lazım değil şu anda. Biz burada bir paralel doğru çizeceğiz arkadaşlar CA'ya. Çizdiğimiz soldaki adamı da K noktası diyelim. Paralel doğru çizdiğimiz için buradaki şu buluşma noktasındaki 90 D'ye yansıdı arkadaşlar. D'ye yansıdı. 90 derece dikten dikilmiş. 4 uzunluğu da üst tabandaki 4 de alt taban KA'ya yansıdı tabi arkadaşlar. Buraya yansıdı. Ve burada dikten dikilmişti. Dikten dikilmiş. İnen dikmeye H diyelim arkadaşlar. H'nın karesi ayaklar çarpımıdır. 4 çarpı 16'dır. Yani Öklit bağıntısı. H'yı bize 8 verdi. H dediğimiz adam da peşinde olduğumuz AD uzunluğu. ABC'de dik yama biçimdeki bir karton AB kenarı BC kenarı üzerine gelecek şekilde katlandığında A noktası BC kenarı üzerinde A üstüne geliyor. Diklikler var. CD uzunluğu CA'ya eşitmiş. Burada iki uzunluğumuzun eşit olduğu söyleniyor. AD 12. AB ile CD'nin çarpımını bulunuz. Bulalım. Ya şu katlamanın soldaki yerinde soruyu çözeceğim. Burası daha temiz çünkü. Eski halini buraya yaptım arkadaşlar. 90. Burada A noktası AK. AK şu iki uzunluğumuz birbirinin aynısıdır. Güzel. Çok güzel. Şimdi tabii ki A üstüne gittiği için AB uzunluğumuzda A üstü B'nin aynısı. Bunu da söyleyelim. Burada yansıma yapıldığı için, simetri yapıldığı için iki açımız sol sağ eşit arkadaşlar. Açıortay oluştu. 90 A'ya gitti. Tabi burada 90 vardı. A'daki 90 beraber A'ya karşıya geçti. Güzel güzel güzel. Şimdi şöyle diyelim. K'dan C'yi bir doğru çizelim. Burada da arkadaşlar şimdi bakın D'de de 90 var tabi. A üstünde 90 var. CD uzunluğu CA uzunluğuna eşit.
Bu iki soldaki üçgen de sağdaki iki üçgen arasında arkadaşlar hipotenüs uzunlukları da eşit. O halde mecburen üçüncü kenar da eşit olmak zorunda. Yani KA üstü ile KD uzunluğu birbirine aynı olmak zorunda arkadaşlar. Bu da bize soruyu çözdüren bilgi oluyor. Böylelikle aynı zamanda bu iki üçgenimizin eş olduğunu fark ettik tabi ama aynı zamanda şuradaki K açısının da iki eşit parçaya bölündüğünü şurayı söyleyelim öyleyse arkadaşlar. Ve AD'nin tamamı 12 idi. Demek ki burası 6, 6 da 6, 6, 6 ve burası da 6. Çünkü üçü de eşit geldi. Bitmedi. Bitmedi arkadaşlar çözümümüzle ilgili. Yol alıyoruz halen. Şuradaki açımıza alfa dediğimizde alfa alfa. Bu kalem belli olmadı muhtemelen. Değiştirelim hemen bunu. Açık kırmızı yapalım. Alfa pembeymiş bu. Çok değişik bir renkmiş. Bence bu da çok... Ay arkadaşlar özür ya. Soruyu bayağı kastık yani. Siyah da çok iyi değil ya. Ya her neyse şurada 90 olmuş arkadaşlar. Bunu 90 anlatmaya çalışıyordum. Doğru bir kalem seçemediğim için anlatamayacağım galiba. Çünkü bakın burada iki tane birbirinin aynısı var. Altta da ikisinin iki tane aynı açı var. Bu dördünün toplamı 180 yapıyor. Bunlardan birer tane aldığımızda da 90 yapar. Birer tanenin alındığı yerde CKB açısı oluyor. Burada 90 varsa, 90 varsa burası dikten dikilmiştir. Dikten dikildiyse Öklit bağıntısı var. Yüksekliğimiz 6. 6'nın karesi ayaklar çarpımı CA üstü ile A üstü B'nin çarpımı oluyor. A üstü B'nin çarpımı oluyor. Bizden de zaten neyi sormuş adam? AB uzunluğu çarpı ki AB A üstü B ile aynı. Bu iki uzunluktan bahsediyoruz. Aynı. CD'nin çarpımı CD uzunluğu da CA üstü ile aynı zaten. Yani bu istenen ifadenin şu anda biz 6'nın karesi olduğunu Öklit bağıntısından görüyoruz. Şuranın 90 geldiğini göstermeye çalıştım az önce arkadaşlar. Nokta nokta tire tire birer tanesinin toplamı 90 yapıyor. İkişer tanesinin toplamı 180 olduğu için birer tanesi 90 yapar. Yamuğun alanı, yamuğun en basit bir şekilde alanının bulunma yöntemi arkadaşlar. Alt taban üst tabanın aritmetik ortalaması çarpı x arasındaki yükseklik uzunluğu. Peki buradan D'den arkadaşlar dikimizi indirelim. Burada 45, 45, 90 üçgeni görüyoruz. Hipotenüs uzunluğu 6 kök 2 ise dik kenarlarımız 6 6'dır ama bize sadece yükseklik yetiyor zaten. Yükseklik 6, üst taban alt taban toplamının yarısı çarpı yükseklik bizim alan bağıntımız 6 çarpı 7 42.
Evet, 8 EF uzunluğu arkadaşlar. EF uzunluğu orta taban ve 8'e eşit. Yükseklik de 9'a eşit. Alan isteniyor. Biz daha ne isteyebiliriz ki arkadaşlar? Daha cevabı bulabilmek için bize daha ne lazım? Bize başka hiçbir şey lazım değil. Cevap 72. Neden 72? Geri gelecek olursak eğer arkadaşlar alt tabanla üst tabanın toplamının yarısı aynı zamanda orta taban değil mi? Orta taban. O halde alan aynı zamanda arkadaşlar orta taban çarpı yükseklik ile de bulunabilir. Sorumuza geldiğimizde 8 bizim orta tabanımız, 8 çarpı yükseklik şeklin alanı. Evet, ikizkenar yamuğumuz var. 3, 10, 10, 5 alanı bulunuz. D'den dik indirelim abi. Evet, dikimiz indi. C'den de indirelim hadi, kafamız karışmasın. 3 aşağı yansıdı. 15'ten geriye 12 kaldı. 12'leri buraya 6 6 eşit dağılıyor. Hipotenüs uzunluğu 10 olduğu için yüksekliği 8 kalır. 6 8 10 üçgeni. Yükseklik 8. Alt tabanla üst tabanın toplamının yarısının çarpımı bizim alanımız oluyor. 8 çarpı 9 yine 72. Vay annesine. Evet, 8 alan ABCD'yi bulunuz. Bunu şöyle anlatalım arkadaşlar. Bunlar ikizkenar yamuk olduğu için şu adamı şöyle devam ettirdiğimizde burada oluşan kulak, şu kulak arkadaşlar sağdaki şu minik kulağın aynısı. Neden aynısı olduğunu anladık. Çünkü D'den dik indirdiğimiz zaman kulak uzunlukları aynı gelmiyor muydu? Aynı geliyordu. Adam ikisinin yüksekliği de aynı. 5'e 5 mesela yükseklik de aynı. Öyleyse biz buradaki sağdaki alana buradan alalım. Şuraya ekleyelim. Bu eklemeyi yaptığımız zaman da bizim peşinde olduğumuz alan bir dikdörtgene dönmüş oluyor. Dikdörtgen. Evet, şöyle bir dikdörtgen oldu. Maviyle belirttiğim dikdörtgen. Bu dikdörtgenin de taban uzunluğu 8, yüksekliği 5. Öyleyse alan nedir? 8 çarpı 5 40'tır. 3 doğrumuz paralel, yan doğrular da paralel. Yani DA da arkadaşlar FE ile paralelmiş. Güzel. 45 derece var. 2, 2, 6. Daha bize ne lazım? Hiçbir şey lazım değil. Bu 90 buraya yansıdı arkadaşlar. Paralel olduğu için FA DA'ya paralel olduğu için yansıdı. Burada 45, 45, 90 üçgenimiz oluştu. Evet, burada öyleyse 2 öyleyse arkadaşlar. 2 hemen karşıya yansıdı. Yükseklik bulundu. Tamam, şimdi C'den bir doğru indiriyoruz öyleyse. C'den doğrumuzu indirdik. 6 aşağı yansıdı. Efendim şimdi ne kaldı? Sonra şöyle devam edelim. Bu 2 de karşıya yansıdı. 2 de karşıya yansıdı. Paralel doğrulardan dolayı 45 derece yöndeş açılardan şuraya yansır. F açısına yansır yani. Ve burada da ikizkenar dik üçgen oluşuyor. Yani burası 2 ise arkadaşlar şu minik uzunluğumuz da 2'dir. 2 aşağı yansıdı. Bize de zaten şu anda son lazım olan bilgi buydu. Alt taban uzunluğumuz 10 öyleyse. Üst taban 6. Tabanları toplamının yarısı çarpı yükseklik yani 4 şeklin alanı. 8 çarpı 4 32.
Üst taban alt tabana paralel 4, 8, x 24. Arkadaşlar AFED'nin alanı AFED'nin alanı eşitmiş FBCE'nin alanına. Ve alt uzunluğun tamamı 24'müş. Altın tamamı 24 ise FB uzunluğuna 24 eksi x kaldı mı arkadaşlar? Çok güzel. Soru bitti. Bu gibi yapılarda yamuklu arkadaşlar böyle iki tane dörtgen oluştuğunda iki dörtgenimizin de yüksekliği aynı olduğu için yükseklik doğrusunu çizdiğimizde bu yükseklik her iki şeklin de yüksekliği aynı. Yükseklikleri aynıysa bu adamların alanını belirleyen şey her iki dörtgenimize ait tabanların toplamıdır. Çünkü alanı nasıl biliyorduk biz? Yükseklik çarpı tabanlar toplamı, taban 1 taban 2 diyelim, bölü 2. İki adamın alanı eşit, yüksekliği eşit. O halde arkadaşlar mecburen tabanlar toplamının yarısı da eşittir. Yarıya atalım hadi. Tabanlar toplamı eşittir. Evet, buradaki temel bilgi bu. Yani şu an soru çözüldü. AFED'nin tabanları toplamı alt tabanı x, üst tabanı 4, x artı 4'tür. Eşit olmalı sağdaki dörtgenimizin tabanları toplamına. Alt tabanı 24 eksi x artı üst taban. Bu adamın üst tabanı da 8. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Silecek olursak eğer soruyu daha sade bir daha anlatalım. Şu adamın alt tabanı x, tüm 24 uzun AB uzunluğu 24'tü. FB'ye 24 eksi x kalmıştı. Diyoruz ki AFED'nin alanı tabanlar toplamı x artı 4 eşittir FBCD'nin alanına eşit olduğu için tabanları toplamı 24 eksi x ile 8'in toplamına eşit olmalı. Eksi x'i sola attığımızda artı x'e döndü, x x daha 2x oldu. 2x artı 4 eşittir 32. Buradan x'imiz arkadaşlar 14 bulunur. Evet, alt taban üst tabana paralel DC uzunluğuna K dediğimizde şurada arkadaşlar DC uzunluğunu K seçtiğimizde AB uzunluğu 3 katıymış. Yani 3K'ymış. Evet, şöyle. Alan ACD 8. Alan ACD 8. Tamam. Şurası 8'miş arkadaşlar. Bunu da şuradan yapıyoruz. Abi şimdi her iki adamın yine her iki şeklin, her iki üçgenin, burada iki tane üçgen var. Bir tanesi ACD üçgeni, bir tanesi de ACB üçgeni. Her iki üçgenimizin yükseklikleri aynı. Tek fark tabanları. Tekinin tabanı 1K, tekinin tabanı 3K. K tabanına gelen alan 8 ise 3K'ya gelecek olan alan bunun 3 katı olur, 24 olur. Sonra bitti. Tüm alan öyleyse 32.
Evet, EB uzunluğuna K diyelim arkadaşlar. EB uzunluğu K ise CE uzunluğu 2K. Sonra AB uzunluğuna 5M dediğimizde, AB uzunluğuna 5M dediğimiz zaman DC uzunluğu 3M oluyormuş. Üst taban 3M oluyormuş. Alan 12'den düz taban alt tabana paralel, paralellik bilgisi de söylendi. Tüm alanı bulunuz. Bulalım abi. Doğrumuzu çizelim ya. Şuradan bir doğru çizeceğim çünkü. Evet, D'den B'ye bir doğru çizdim. Gayet güzel çizdik. Şimdi burada diyoruz ki arkadaşlar, kimde BCD üçgeninde 2K'lık tabana gelen alan 12 ise 1K'lık tabana gelecek olan alan yarısıdır, 6'dır. Ve şu anda bu yapının alanı 18 yaptı. Tamam mı? Tüm alanımız, buranın tüm alanı, kapatıyorum burayı. Buranın tüm alanı 18 yaptı. 18 yaptı. 18. Sonra da bir önceki soruya döndü artık sorumuz. Şimdi de diyoruz ki 3M'lik alana 18 geliyorsa, 3M'ye 18 geliyorsa 5M'ye ne gelir? 5M arkadaşlar 6 katı 6 katı 30 gelmez mi? O halde alttaki boş alanımız öyleyse arkadaşlar burası da 30 oldu. Tüm alan istiyor. 30, 18 daha 48 tüm alanımız. Neden tabanlarla orantı kuruyoruz? Çünkü bakın buradan bir yükseklik doğrusu indirdiğimiz zaman bu yükseklik hem üstteki üçgenimizin yüksekliği yani BCD'nin yüksekliği hem de ABD'nin yüksekliği. Yükseklikleri aynı olan iki üçgende alanı değiştirecek olan yapı taban uzunluğu. Kimin tabanı neyse artık alan ona göre orantılı bir şekilde gelmek zorunda. Çünkü iki adamın da yüksekliği aynı. Düz taban alt tabana paralel yamuk 6, 15, 5, 8. Evet arkadaşlar, C'den bir tane paralel doğru çizelim. Şöyle 5 yansıdı, 6 karşıya yansıdı, 15'ten geriye burada 10 kaldı. Aman Allah'ım, burada ne doğdu? 6, 8, 10 üçgeni doğdu. Demek ki C açısı şu anda 90 oldu. Çok güzel, o halde soruyu çözdük. Şu noktada H noktası diyelim. CHB üçgeninde alan 6 kere 8 48, yarısı 24. Evet, bu yapının alanı arkadaşlar 24'müş. Sonra şöyle devam edelim. C'den A'ya bir doğru çiziyorum arkadaşlar. Bundan sonra diyeceğiz ki 10 uzunluğuna gelen alan 24 ise burada 10 uzunluğuna gelen yüksekliği aynı olduğu için AH tabanı 5, 5 yüksekliğine, 5 uzunluğuna, özür dilerim, 5 uzunluğuna gelecek olan alan 10 uzunluğuna gelenin yarısıdır. Yani 12'dir. 10'a 24 geliyordu. 5'e 12 gelir. Sonra burada paralel kenar var arkadaşlar aslında. Tamam, paralel kenar bilmemiz şart değil. Burada arkadaşlar 5 tabanlı 12 geliyorsa yine 5 tabanlı üst tarafta da 12 gelmesi lazım. Şimdi tüm alanları toplam 24, 24, 48 yaptı.
Bir diğer önemli özelliğimiz şunu dörtgen konusunda söylemiştik. Kelebek yaptığımızda karşılıklı alanlar çarpımının eşit olduğunu dörtgende söylemiştik. Genel bir kuraldır bu. Ama karşılıklı kelebeğin kanatlarının eşit olduğunu şimdi söylüyoruz arkadaşlar. Herhangi bir dörtgende değil, karşılıklı kolları paralel olan dörtgenlerde geçerli bir kuraldır. Kelebeğimizin kanatları arkadaşlar. Tabii şu an kelebeğe düz bakıyoruz, yani kafamızı yan çevirdiğimizde şu S3, S2, S4 de kelebek oluyor tabii ama şu anda kelebek gibi görünen S1 ve S3 bunlar birbirine eşit arkadaşlar. 6, 24 kelebeğin kanadına x, x diyelim arkadaşlar. X çarpı x yani x kare eşittir 6 çarpı 24. X kare buradan 144 gelir. Neyin karesi 144? 12'nin. Tüm alanımız istendi. Buralar 12 bulundu. 12, 12 hepsini toplayalım. 54 yapıyor sanırım. 12, 24, 48, 54. Evet. 16, 12 üst taban alt tabana paralel. E, F, E, K, F, L'yi bulunuz. Evet, az önceki sorudan kopya çekeceğiz. E'den F'ye doğru çizdiğimizde arkadaşlar soldaki yamuğumuzda bir kelebek doğdu. Bakın buradaki kelebeğin kanadı 16. Sağdaki kelebeğin alanı da 16 olacak mı? Evet. Uzatmayalım. Hadi kanal renk değiştirmeye kalem falan filan uğraşmıyorum arkadaşlar. Sağdaki kelebeğimizin de sol kanadı 12 ise pardon sağ kanadı 12 ise sol kanadı da 12 olmalı. Bu durumda taralı alan şu an kendini 28 yaptı. Aynı şekilde kullanalım bilgilerimizi arkadaşlar. Önce bilgilere bakalım. Alt taban üst tabana paralel. Aynı zamanda DE'de CB ile paralelmiş. 12, 28 tüm alanı bulunuz. Hemen sorumuzu şöyle başlatalım arkadaşlar. C'den E'ye bir doğru çizdim. Böylelikle ne oldu? Bakın burada kelebek kanadı oluştu. Kelebek kanadı, bir kelebek kanadı burada var. 12, 12 geldi. Burada 28 vardı. 28'den geriye öyleyse 16 kaldı mı? 28'in 12'si içeride kaldı. Sonra arkadaşlar şunu söyleyeceğiz. Şu yan kolların paralel olduğunu bize boşuna söylemedi. Yani DE'nin BC'ye paralel olduğunu bize şunun için söyledi. Şuradaki EBCD yapısında EC köşegendir. Alanı iki eş parçaya bölür arkadaşlar. Sağ dilimimiz 16 ise soldaki kahverengi üçgen de 16 olmalı. O halde şuradaki DFC'nin alanı 4'tür. Şimdi tekrardan yamuğa geliyoruz. Son parçayı bulmak için. A, E, C, D yamuğunda 4 de karşı x diyelim. X'in çarpımı 4 ile x'in çarpımı kanatlar çarpımına eşit. Kanatlarımız 12 ve 12. X buradan 36 bulunur. Tüm alan isteniyor bizden. Tüm alanı bulalım öyleyse arkadaşlar. 16, 16 daha 32.
36 da burada var. 36, 32. Ay 32 yanlış yazdım. 36, 32. Bir de şurada 12'miz var. Hepsini topluyoruz. 80 yapıyor. Evet, bir diğer alan bağıntısı arkadaşlar. Üst taban alt tabana paralel olduğunda BC'den aldık geldik köşemizi, üçgenimizin köşemizi doğrunun tam ortasında kabul ettik diyoruz. Buradaki oluşan alan tüm alanın yarısıdır. Bağıntımız bu. Burada şekil üstünde ispatını da anlatalım. DE'yi doğrusal bir şekilde devam ettirdiğimiz zaman arkadaşlar bu adam da böyle gelsin. Şu anda tam orta noktaya geldiği için şu mavi devam ettirdiğimiz şuraya F noktası diyelim. BFE üçgeni ile EDC üçgeni benzerdir arkadaşlar. Ve bunların benzerlik oranı şu açımız alfa dediğimizde Z'den dolayı F de alfa oluyor. Alfanın gördüğü uzunluklar her ikisinde aynı. Yani benzerlik oranımız 1. Bu durumda geniş açımız 8'i görüyor. Burada da geniş açımız 8'i görecektir. Tam orta nokta. Yani bu iki tane kulağımız arkadaşlar birbirine eşit alanda, mavi alanda. O halde şuradaki alanı yok sayalım. Bizim için yeni şekil az önceki şekil ADF şeklinde devam etsin. İşte şimdi biz buraya A'dan E'ye tam orta noktaya bir doğru çizdiğimizde soldaki alan ile sağdaki alan birbirinin aynısı olmaz mı? Yani başka bir ifadeyle AED'de oluşan, AED yapısında oluşan alan tüm alanın yarısıdır. İşte az önce anlatılan formülün ispatı budur. Buradaki alan sebebi şunu devam ettirdiğimiz zaman arkadaşlar şu kulak karşıya geliyor. Artık bu adam yok sayabilirsiniz bunu. Bu karşıya gitti arkadaşlar. Ve buradaki E noktası orta nokta oluyor. Orta nokta olduğu için mavi bölgenin tabanıyla diğer taban aynı. Yani iki alan S, S, iki alan eşittir geliyor arkadaşlar. Yani tüm alanın yarısı bizim mavi alanımız oluyor. Bu formülün ispatıydı. Yani nereden geldiklerini söyleyelim. Böylelikle kafamızda sadece formül, formül, formül yığıntısından kurtuluruz. Şimdi formülü <laughs> uygulayalım arkadaşlar. Nereden geldiğini öğrendiğimiz formülü E'ye çizdiğimiz zaman doğrumuzu şuradaki üçgenin alanı 40 gelir. Dik kenarların çarpımının yarısı. Buranın alanı 40 ise diğer ikisinin alanının toplamı da 40'tır. Bunu söylemiştik. O halde tüm alanımız 80 oluyor. Üst taban alt tabana paralel AD BC'ye eşit, yani ikizkenar bir yamuğumuz var. Alt taban 11, 5 ikizkenar yamuğu biçimdeki adam arkadaşlar AC üzerinden katlandığında köşegen üstünden katlandı. D noktası AB üzerine geldi. Yani biz şu adamı şuradan katladık arkadaşlar. 5 yansıyor tabii ki, katlandı, buraya geldi. Aynı zamanda bir paralel kenar oluştuğu için bir de 5'imiz aşağıya indi.
Peki. Çünkü burada arkadaşlar simetri var. Burada açıortay oluştuğu için burası da aynı şekilde açıortaydır ve karşılıklı eşittir. Bu durumda karşıdaki 5 uzunluğu aşağıya da yansımış oldu. 11'den geriye burada 6 kaldı. 5 solun aynısı. Bu adam bir de sola yansıdı. Bu buna eşitmiş. Hayda. Burada ne doğdu? İkizkenar üçgen doğdu. Yan kolları 5 5, alt tabanı 6. Biz bunun alanını bulabilir miyiz? Buluruz. 10 saniyede buluruz. C'den bir tane dik indirelim aşağı. Evet arkadaşlar. Dik indi. İkizkenarda indirdiğimiz dikme taban iki eşit parçaya bölüyordu. Müthiş bilgi. Hep kullanıyoruz zaten. Ve burada ne doğdu? 3, 4, 5 üçgeni doğdu. Yüksekliğimiz 4 arkadaşlar. Yükseklik 4 ise şu anda soru bitti zaten. Yamuğun alanı başlangıçtaki alan diyor. Yükseklik 4 bulundu. Silelim hepsini. Yükseklik 4 bilgisi kalsın. Tamam mı? Silelim hepsini. Yükseklik 4 bilgisini baştan indiriyorum arkadaşlar. Bulduk çünkü neticede biz bunu bulduk yani. Yüksekliği 4, tabanları 5 ve 11 olan yamukun alanı. Tabanları toplamının yarısı çarpı yükseklik. 4 çarpı 8 yani 32 arkadaşlar. Evet. Konu anlatımının soruları bitti arkadaşlar. Ödev testlerinde görüşürüz.